Hoş geldiniz. Önce Rusya'nın Ankara Büyükelçisi konuştu ve Montreux için net mesaj verdi. Akabinde Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova Montreux'ün alternatifi yok diye açıklama yaptı. Hemen sonrasında ise Putin Tayyip Erdoğan'ı arayarak yine Montreux başlığı ile adeta tehdidi çağrıştıran bir üslupla ultimatom verdi. Pardon ama ne oldu da Rusya panikle birdenbire ayağa kalktı ve en üst perdelerden tepki koyuyor? Öyle ya, Tayyip Erdoğan birkaç gün önce daha iyisini bulana kadar Montreux'u değiştirmek gündemimizde değil dememiş miydi ve Putin'in bundan haberi olmadı mı? Elbette oldu. Öyleyse söyleyin, Rus devlet yetkilileri ve başkanından ard arda açıklamalar ve bu telaş niye? Yoksa Tayyip Erdoğan Montreux yerine daha iyisini buldu ve Rusya'nın bundan haberi mi oldu? Bir yanda Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın gerilmesi ve Ukrayna'nın NATO'ya alınma konusu derken Montreux Türkiye'de sürpriz bir şekilde tartışılmaya başlandı. Son olarak da iki ABD savaş gemisinin Karadeniz seferi olayı gündemde. Belli ki Türk kamuoyundan gizlenen bazı şeyler var. Belli ki Rus Devlet Başkanı Putin gizlenen o şeylerden en azından bir bölümünü öğrendi ve Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarına rağmen Büyükelçisini ve Dışişleri Sözcüsünü konuşturduktan sonra kendisi de devreye girmiştir. Değilse, yani ortada kuşkulanacak hiçbir şey yoksa Rusya gibi bir ülke aynı anda peş peşe Montreux açıklamasını niye yapsın? Bugüne kadar 75-80 yıl oldu, hiç yaptı mı? Bakın bu başlık bağlamında Rus ve Batı medyasında yazılıp çizilenler özetle şöyledir. Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı ile diyalog kurmak için aylardır seferberlik halindedir. Fener Patriği Bartolomeos'tan Musevi lobi liderlerine kadar pek çok aracı devreye sokulmasına rağmen Erdoğan hala sonuç alamadı. Oysa ABD ile iyi ilişkiler Tayyip Erdoğan için abartısız hayat meyat meselesi gibidir. Zira o ABD'nin başkanı bir tweet atsa Türk ekonomisi anında alt üst oluyor ki bunu Trump tweetinde alenen gördük. Evet, Türkiye Batı'dan borçlanıyor. Malının %60 küsürünü Batı ülkelerine, Batı blokuna satıyor. Yani Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri Türkiye için yaşam borusu niteliğinde. ABD ile Avrupa topyekün yaptırım ve ambargo dese maazallah Türkiye o dakika dibe vurur ve kıtlık, kaos oluşur ki bunun anlamı elbette Türkiye'deki iktidarın yok olması demektir. Sadece bu da değil, malum Tayyip Erdoğan ve ailesini şahsen alakadar eden konular da var. Mesela Halkbank dosyası, mesela mal varlığı konusu. Mayıs ayı ile beraber Halkbank yargılamalarında karar sürecine girilecek. Oradan çıkacak bir ceza hem Erdoğan'ı hem de Türkiye'yi ciddi manada sıkıntıya sokacaktır. Keza mal varlığı başlığı yine Tayyip Erdoğan için ciddi tehdittir. İşte bütün bunlardan hareketle Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne direnemeyeceği ve ne isterse kabul edeceği gibi iddialar ve değerlendirmeler söz konusudur ki kimileri bu tabloyu rehin olmak şeklinde tanımlıyor. Bu bakıştan hareketle ABD'nin Tayyip Erdoğan'dan Montreux konusunda bir değişiklik ya da yeni bir açılım istediği yorumları vardır. Joe Biden'ın Putin'i katil ilan etmesi ve Ukrayna gelişmeleriyle beraber Montreux konusunun birden gündeme girmesini buna yorumlayanlar, buna bağlayanlar var. Evet, AKP'nin yeni ABD Başkanı ve yönetimiyle diyalog kurmak için Montreux'dan Washington talebi doğrultusunda adım atabileceği değerlendirmeleri söz konusudur. Dahası bunun için Türkiye ile ABD'nin gizli görüşmeler yaptığı ve ön mutabakatların oluştuğu fısıltıları bile söz konusudur. Basit anlatımla Montreux ile Halkbank ve mal varlığı konularının takas edilmeye çalışıldığı dillerdedir. Güya Beyaz Saray diyalog ve beraber çalışmak için Ankara'ya bunu dayatıyor, bunu şart koşuyormuş ve AKP iktidarı da zorunlu olarak buna yeşil öncesi bugün itibariyle sarı ışığı yakmış. Rusya'nın koro halinde ayağa kalkmasını ve Putin'in Ultimatumunu buna bağlayanlar var. Elbette yazılanlar spekülatif bilgidir. Lakin yaşananlar bütün bunları sanki teyit etmektedir. Gelelim böyle bir şeyin mümkün olup olamayacağı, yani Ankara'nın Rusya ile köprüleri tamamen atıp atamayacağına. AKP iktidarı ABD ipoteğini ve tehdidini görüyor, lakin Rusya'ya da rest çekebilmesi zor. Zira enerjiden turizme kadar pek çok noktada Moskova'ya bağımlılık var. Erdoğan böyle bir şey yapmaya kalkarsa ava giderken avlanmış durumuna düşer ve daha büyük bir krizle karşı karşıya kalır. Peki ne mi yapılır ya da yapılacak diye sorarsanız Tayyip Erdoğan Kanal İstanbul ile ortayı bulmaya çalışacak. Yani iki ülkeden de bu şekilde kopmamaya gayret edecek. Açılacak kanal Boğaz geçişi değil. Dolayısıyla Montreux söz konusu olamaz deyip Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz'e açılmasının önünü açmaya çalışacak ve bu şekilde kendini Beyaz Saray'ın tehditlerinden korumaya çalışacak. Rusya bunu kabul eder mi diye sorarsanız elbette zor, çünkü Moskova Kanal İstanbul geçişlerinin de Montreux çerçevesinde olduğunu söylüyor. Hülasa Montreux, Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz'de çıkma hayali ve Ukrayna başlıkları Türkiye'nin başını çok ağrıtacağa benziyor. AKP Montreux'u bugün iktidarının çıkarı adına yararlanılacak başlık gibi görüyor ama çok yakında bunun Türkiye'ye yarardan çok zarar getireceğini görecektir. Evet, tırnak içinde gözümüz aydın, başımıza bir bela daha aldık ki bunun adı Montreux'dur. Değerli seyircilerim, gelelim diktatör ifadesi ile saraydaki darbe paranoyasına. İtalya Başbakanı Mario Draghi, Tayyip Erdoğan için diktatör ifadesini kullandı ki bu İtalya güya Libya'da bizim partnerimiz ya da yoldaşımızdır. Buna ilaveten bir başka haberde Almanya'nın Türkiye'yi çok çok riskli ülke ilan etmesi ve kapılarını kapatmasıdır. Görüldüğü gibi geçen her gün Tayyip Erdoğan'ın imajı ve itibarında yeni gedikler açılmaktadır. Beklenen Batı'nın Erdoğan'dan alınabilecek bütün tavizleri aldıktan sonra deliğe süpürüleceğidir. Zira bu imaj taarruzlarından sonra Batı'nın Erdoğan ile çalışmayacağı ortadadır. NATO müttefiki ve Avrupa Birliği'nde güya giriş sürecinde olan bir devletin başkanına Diktatör demenin başka izahı olamaz. Tam bu noktada sarayda darbe paranoyasının egemen olduğunu da bir kulis bilgisi olarak aktarmak istiyorum. Sarayın Pentagon yani ABD destekli bir askeri müdahaleden çekindiği başkentte ısrarla dillendiriliyor. Sevgili seyircilerim, son başlığım Tayyip Erdoğan'ın Acun Ilıcalı aracılığı ile Fenerbahçe'yi içeriden ele geçirmeye çalıştığı iddiaları olacak. Hepimiz biliyoruz, hem Fethullah'ın casusları hem Tayyip Erdoğan Fenerbahçe Spor Kulübü'nü kontrolü altına almak için çok şey yaptığı ortada ama Fener camiası ikisine de direndi, yani boyun eğmedi. Ancak bugün itibariyle geldiğimiz noktada tablo iddialara göre şöyledir. Fenerbahçe'yi desteklediği adayla ele geçiremeyen saray, Acun Ilıcalı aracılığı ile içeriden bir operasyonla sonuç almak istiyormuş. Acun malum Tayyip Erdoğan'a çok çok yakın bir isim. Öyle ki Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye gelişinde saray istedi diye başrol oynayan ve milyonlarca doları üstlenen biri. İşte bu isim an itibariyle Ali Koç'un da en yakınındadır ve Fenerbahçe ile ilgili kararlarda çok etkilidir. Mesela bir dönem FETÖ'cü olarak anılan ve daha sonra Rabia işaretleriyle gündeme gelen Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe'deki etkisi ve yetkisini Acun'a bağlayanlar var. Ali Koç'un Acun Ilıcalı'yı baş tacı etmesi ise onun Tayyip Erdoğan ile olan yakınlığı imiş. Koç grubu veliahtı mesafeli olduğu Erdoğan'la Acun'u vasıta yapıp yakınlaşıyor ve bu şekilde holdinginin işlerini görüyormuş. Yapılan bu yorum doğru yanlış bilmiyorum. Lakin söylenen budur. Fısıldanan Tayyip Erdoğan'ın projesi ise Ali Koç 3. sene sonrasında da Fenerbahçe'yi şampiyon yapamayınca kendi arzusu ile çekileceği ve Acun Ilıcalı'nın Fenerbahçe'ye başkan olmasını destekleyecekmiş. Söyledim, bu soyut bir iddia, ancak kesin olan husus Erdoğan-Acun yoldaşlığıdır. Dolayısıyla bu tablodan hareketle insan bu tür söylentilere acaba mı diyor. Eğer bu iddialar gerçek olur ve Acun Fenerbahçe'ye başkan olursa o zaman Fenerbahçe %100 saray takımı olacak. Zira Acun, hep söylüyorum, AKP döneminde medya imparatoru olmuştur. Düşünün, sıradan bir muhabir olan Acun 70 milyon dolara TV8 kanalını satın aldı ve kısa süre sonra o kanalın %30'unu 120 milyon dolara Şahenk'e sattı ki Şahenk'in elinde NTV ve Star TV gibi önemli kanallar var. Yani Şahenk'in TV8'in %30'una asla ihtiyacı yok. Dolayısıyla bütün bunların perde gerisi enine boyuna <laughs> sorgulanıyor. İşte o Acun Ilıcalı şimdi Fenerbahçe'yi Ali Koç'la beraber yönetiyor ve hedefi başkanlık deniliyor. Videomu sonlandırmadan bir not: Emre Belözoğlu'nun İrfan Can transferinde ısrar etmesinin perde gerisi için acayip mi acayip şeyler söyleniyor. Bunu Fenerbahçe kamuoyuna sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin.